Buraya onun için geldik. Ryan.
Ben mi efendim?
IMO'dan James Francis Ryan mı?
Evet efendim. Peyton, Iowa. Bunların anlamı ne?
Kardeşlerin savaş alanında öldü.
Hangileri?
Hepsi.
Aynı zamanda mı?
Evet, korkarım öyle. Tabii yalnız kalmak isteyebilirsin. Yalnız kalmak istediğin bir yer var mı?
Burada neler oluyor?
Ryan kardeşlerini kaybetmiş.
Hangisini?
Hepsini.
Ha.
Buraya kadar bunu söylemek için mi geldiniz?
Hayır, eve dönüyorsun. Seni geri götürme emri aldık.
Geri götürmek mi?
Onbaşı Anderson, sizi daha zor duruma düşürmek istemezdim ama emir emirdir. Buraya ne zaman takviye geleceğiyle ilgili bir bilgi alabildiniz mi?
Bilemiyorum. Güneyimizde neler olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Benim de emirlerim var efendim. Ve buna görev yerimi terk etmek dahil değil.
Seni anlıyorum ama bazı şeyler değişti.
Neden değiştiğini anlayamıyorum efendim.
Değiştiğini Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Komutanı söylüyor.
Efendim, bu köprüyü ne pahasına olursa olsun koruma emri aldık. 82. filodaki uçaklarımız Merdret üzerindeki tüm köprüleri uçurdu. Geriye sadece iki tane kaldı. Biri Valon'da, diğeri de bu. Bunları Almanlara bırakamayız.
Asker, kalmak istediğini biliyorum ve bu konuda haklısın. Ama burada işim bitti.
Ben efendim en azından destek gelene kadar buradan ayrılmam imkansız.
3 dakikan var. Malzemelerini topla.
Efendim peki onlar? Yani zaten yeterince adamımız yok.
Hey serseri. Seni bulmaya çalışırken iki adamımızı kaybettik, tamam mı?
Efendim.
Bu doğru.
İsimleri neydi?
Irwin Wade ve Adrian Caparzo.
Wade ve...
Caparzo.
Bu hiç mantıklı değil. Bu hiç mantıklı değil efendim. Neden? Neden ben? Neden gitmeyi hak ediyorum? Neden onlardan biri değil? Onlar da en az benim kadar cesaretle savaştı.
Bir Amerikan bayrağı gönderdiklerinde annene söylemelerini istediğin şey bu mu yani?
Anneme beni bulduğunuzu söyleyin. Buradayım. Burada geriye kalan son kardeşlerimle birlikteyim. Onları terk etmemin mümkün olmadığını söyleyin. Beni anlayacağından eminim. Çünkü bu köprüyü bırakmaya niyetim yok.